Özür dilerim, videoyu durdurmak zorunda kaldım.
Ben birazcık burada bunu yaptım da. Kavga ettik. Bak tabii yoruma şey Yorum atmayın.
Yorum arkadaşlar.
Abone olmayın, like atmayın. O bize yetiyor.
Arkadaşlar o tam tersi olacaktı. Bak arkadaşlar ikinci kere bir video çekiyorum. Lütfen ikinci videomda bir 500 like gelsin.
Aynen arkadaşlar.
Abimi bir kıskandırayım ben. Abimin de bir abimin
Arkadaşlar beni kıskandırmak için like atın, abone olun ve yorum yazın. O yüzden yorumlarınızı birazcık biraz daha.
Arkadaşlar abimin şeyinde açıklama kısmına koyacağım. Hatta abim kendi söylesin.
Benim YouTube kanalım Oyun Avcısı Gamer Pro. Gamer diye yazılıyor. Ben size doğru gün söyleyeyim. Oyun Avcısı Gamer Pro.
Tamam arkadaşlar. Ona da bir abone olup like atmasın yani. İkimiz de
Ses yapayım mı sana dış şarkı?
İkimizden çok üzülüyoruz değil mi? Like gelmiyor çünkü.
Sana dış şarkı yapayım mı? Şarkı var orada.
Yap.
Tamam.
Sen dış şarkı geç. Aa, oyundan çıktım. 2 dakika yapma.
Salak işte salak.
<laughs> Yok.
Salak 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 salak.
<laughs> Aa, ona kulak astım.
Ama arkadaşlar YouTuber'ların sonu bu bana da layık.
Arkadaşlar bunu siz de dinleyebilirsiniz. Adı YouTuber'ların sonu.
YouTuber'ların sonu bu. Ben de YouTuber'ım. Ne yapayım?
Artık ciddileşelim. Enes öncelikle senden başlayalım bu dişle yine
Enes dedi arkadaşlar, Enes Batur'u bu laf ediyor. Bu Enes Batur'dan küçük. Enes Batur onu hep şeyler yapıyor işte, o da intikam.
Adı YouTuber'ların sonu. Mervan kalk kaza yaptın, kazadan sonra anlıyorsun kaptın.
Arkadaşlar takım arkadaşım salak herhalde. <laughs> Birazcık.
Kamara.
Çalmadı çünkü. Takım lazım değil mi? Aa, arkadaşlar takım arkadaşım yok. Şansa bak yani. Değil mi?
Yunus benim karakterim bu değildi. Oyun değiştirmiş. Ben bunu seçmemiştim.
Güzel. Bitmedi. Değil mi?
Bana bak bir ekin aç bir abi sen adi bir hain. İlk bizden bunu saklı.
Asakla hayvan aslan şimdi sıktın arkana yaslan.
La. Arkadaşlar ileri alabilirsiniz yani sıkıcı gelebilirsiniz.
Bana katmayın, kanalın başından alışı oyunu atmayın. YouTuber'ların sonu bu şarkıyla beni karşına alacaksan bıçağını bile. Tabi ihtiyaç duyacak.
Duydunuz arkadaşlar, YouTuber'ların sonu dedi.
Ve şans dile. Haber salın bütün
Aa, ölüyorum, ölüyorum, anam ölüyorum, öldüm, öldüm, neredeyse öldüm.
binlerce vesvese.
Niye bomba kafayla?
Herkese korkudan sırtlarınızı terk eser. Bugün titreme getirince ben sese. Bekleriz Romanya merkeze.
Oo, kitap. Arkadaşlar kitap bu işe yarıyor bakın. Hazır mısınız? Elmas kılıç. İşte bu. Ve Ender Pearl. Yani Ender gözü. Git. Biraz yukarı. Sanırım yok. Aynen.
Eğlendik. Artık ciddileşelim.
Arkadaşlar. Oo, kim vuruyor lan? Neyse şunları alalım. Altın elma en çok lazım olan.
Enes öncelikle senden başlayalım bu dizle Vazgeç bana özenti deyip çekiyorsun dikkat.
Nerede lazım bak.
Özenti kimsin?
Ve zırh lazım.
Enes'cim dinle bak veriyorum akıl. YouTube'u bırak Twitch'e falan katıl. Üzgünüm bu biraz ağır oldu ama birazcık Ebru şallıyla takıl. Kaçışın yok merhabalar Baturay'cım. Tam nail'ları çalarak sınırı aştın. Aylardır merak ettiğim bir şey var. Son manitanı Metin 2'de mi yaptın?
Biraz bug oluyor.
Sonra yanlış yola saptın. Umarım kızlara karşı tutumun motoruna yaptığın gibi değildir tatlım. Bir zaman
Böyle acayip bug oldu, siz de gördünüz zaten.
Türkiye şubesi seni bir işine yeter ama dur desin. Nasılmış beleş Camaro? Önce anlaşır sonra da satar o. Skor fenomeni olmaya benzemez aga pes dediğin dişe diş kurakor. Haber salın bütün herkese korkudan sırtlarınızı getirince versese.
Aa, boş gitti hepsi. Aa, canım gidiyor.
Vesvese.
Biri beni okluyor arkadaşlar. Biri beni okluyor. Kim beni okluyor be? Tövbe, eşyalar bana saldırıyor. Arkadaşlar eşyalar bana saldırıyor. Oha ama ya. Ay, eşyalar bana saldırdı. Arkadaşlar gördünüz mü? Resmen eşyalar bana saldırdı. Kendi kendime öldüm yani. Ne diyebilirim ki?
Dur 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 dur.
Arkadaşlar ama üzülüyorum ya. Like atın bak, şu an like atmayanlar var.
Geliyoruz arasından.
Yani biliyoruz şu an abone olmayanlar, like atmayanlar var.
Adi bir hay.
Bizlik anla, bunu sakla.
Lütfen abime de bana da bir 500 like gelsin. Bak sadece 500, onlar gibi 1000 istemiyoruz. 500 istiyoruz değil mi? Değil mi abi? Biz 500 istiyoruz yani. O kadar da çok değil. <laughs> Yani atarsınız değil mi ya? Atanlara kalp atıyorum bak. Aa, bu zekiymiş. Bak bak. <laughs> Arkadaşlar zeki çıktı. Aa, zekiliğe bak ama ya. Yakışıyor mu? Bu kadar aptalı bir zekilik yakışmaz ki. Sen bu gerizekalı gibi bunları almıyor. Bunların önemini bilmiyorsun sen. Ama ben kırmıştım onu. Senin olsa da ben kırdım abi. Arkadaşlar gene kitap çıktı. Ama olmuyor ya böyle kitap çıkması. Su kitabımıza yiyoruz. Wither arkadaşlar. Wither'a bindik. Bir yerlere değmeden şöyle gidiyorum arkadaşlar. Wither'ın kafası çok değişik. Böyle şuralara bombalarımızı bırakıyoruz. Oh oh. Wither'ımıza bindik, uçuyoruz havalarda ya. Oh oh oh. TNT. I like TNT. Dedim ki arkadaşlar bombayı severim dedim. <laughs> Ama bombayı patlatmayı seviyorum. Şuralarda kimse yok ama gene de patlat. Sonum eriyor. Acil aşağı inmem lazım.
Başlayalım bu dizle inecek masken vazgeç bana özenti deyip çekiyorsun dikkat.
Aa, arkadaşlar aşağı gidiyorduk. <coughs> Üf, bu ne?
Üzgünüm, bu biraz ağır oldu ama birazcık ebru
Arkadaşlar bunlardan da yani çıkmazsa o kitap garip olacak.
Açtın aylardır merak ettim.
Bitmedi arkadaşlar, bir tek bu yok.
Kazadan sonra
Bir de aşağıda var.
karşı tutumun sana yaptığın gibi değildir.
Bir tatlıyım. Sen şarkıyı da dinliyorsunuz değil mi ya? Mesela ben dinliyorum şu an değil mi? Değil mi? Sen dinliyor musun? Abi sen dinliyor musun?
Terk eder bu titreme getireceğim her sesi.
<laughs> Aa, blok doldu her yerim.
Kafamda binlerce
Arkadaşlar envanterim blok dolu.
İşte bu arada ben Brawl Stars'ta çekmeye başlayacağım. Abiş. Bir sürü şey silah bloğum oldu. Adayı kaplayacak kadar be. Üf, abiş yeni kılıç gelmiş. Yeni kılıç gelmiş.
O vardı yani.
Wow arkadaşlar. Bence yoktu ya. O varsa da ben yeni görüyorum. Ya şimdi sen neden arkadan saldırıyorsun bana ya? Arkadaşlar bu videomuz da buraya kadardı. Videoya like atıp abone olun ama ya. Lütfen ya.